Herkese selam, herkese merhabalar. Süreç içerisindeki personel alım duyurularını sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bu noktada Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'ne kırk dört kişilik daimi işçi statüsünde personel alımı gerçekleştirilmiş olacaktır arkadaşlar. Bizler başvurularımızı İşkur üzerinden gerçekleştirmiş olacağız. Zaten gerekli linkleri yorumlar kısmına sabitleyeceğim arkadaşlar. Kılavuzumuz bizlerle paylaşılmıştır. Hangi alanda kaç atama yapılacak bunun bilgisine detaylı olarak buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ben özet ve sistematik olarak kendi web sayfamız üzerinden sizleri bilgilendirmiş olacağım. Kontenjan dağılımına baktığımız zaman ön lisans alanında on tahsiliye personeli, bir tekniker ve büro personeli alımı gerçekleştirilmiş olacaktır. Lisans mezunu adaylar arasından on yedi deniz trafik operatörü, altı mühendis, sekiz büro personeli alımı yapılmış olacaktır arkadaşlar. Başvuru şartlarımız genel olarak aynı arkadaşlar, artı bir durum söz konusu değildir. K P S S şartına baktığımız zaman P üç ve P doksan üç puan türünde en az altmış puan almış olmanız sizlerden istenilmiş olacaktır. Mezuniyet şartlarına baktığımız zaman deniz trafik operatörü alımı için denizcilik alanında lisans düzeyinde eğitim veren yükseköğretim kurumlarının birinden mezun olmanız gerekecektir. Mühendislik alanlarına baktığımız zaman bilgisayar, bilgisayar ve yazılım, bilgisayar sistemler mühendisliği, bilişim sistemleri, yazılım, endüstri, matematik, elektrik, elektronik, elektronik mühendisliği ve elektronik haberleşme olarak karşımıza çıkmaktadır. Ek olarak harita mühendisliği, jeodezi, geomatik, gemi inşaatı, gemi makineleri, gemi inşaatı mühendisliği gibi bölümlerden mezun olmanız sizlerden istenilecektir. Büro personeli alımına baktığımız zaman iktisat, işletme, kamu yönetimi gibi burada belirtilen bölümlerden mezun olmamız bizlerden isteniliyor arkadaşlar. Herkes başvurusunu gerçekleştiremiyor. Sadece burada belirtilen bölüm mezunu arkadaşlarımız başvurularını yapacaklardır. Tahsiliye personeline baktığımız zaman meslek yüksek okullarının deniz ulaştırma işletme bölümü, deniz ve liman işletmeciliği, deniz, deniz işletmeciliği gibi bölümlerinden mezun olmam gerekecektir. Sizlerden ricam şartları sağlayan arkadaşlarınız varsa mutlaka bu videoları onlarla paylaşarak konu hakkında bilgi sahibi olmalarını sağlamanız olacaktır. Tekniker alımına baktığımız zaman harita ve kadastro, harita, maden ölçme, tapu kadastro olarak karşımıza çıkmaktadır. Başvurularımız bugün itibariyle başladı. yirmi üç Aralık'a kadar devam edecek arkadaşlar. İlan numaraları bu alanda karşımıza çıkacaktır. Hangi alanda başvuru yapacaksınız arkadaşlar? Kopyala diyorsunuz. Ardından ilgili alana tıklıyorsunuz. İlan numarasını yerine tıklıyorsunuz. Yapıştır dedikten sonra ara butonuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ilanlar karşımıza çıkmış olacaktır. Bu şekilde başvurularınızı online olarak gerçekleştirebilirsiniz. Şunu da belirteyim ki bugün yedi sekiz kurumdan personel alım duyurusu geldi arkadaşlar. Bunların hepsini web sayfamız aracılığıyla Instagram sayfamızda paylaştık. YouTube'a yüklüyorum fakat üst üste video attığım için bildirimleri alamıyorsunuz. Bu nedenle Instagram'da takip etmiyorsanız mutlaka takip edin ve arkadaşlarınıza da önerin arkadaşlar. Çünkü bizler net, güvenilir bir şekilde personel alım duyurularını ve süreci sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi, ücretsiz bir şekilde abone olmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.